Allah uzun ömür versin dedi. Ben de düşündüm şimdi duası kime gitti acaba diye. Sana mı gitti, Cennet kadına mı? Allah hanginizden yana kabul etti acaba duasını? Sen benim adımı niye Yemin koydun? Yemin mi ettirdin Cennet kadına söylemesin diye? He? Yemin bozmak günah değil mi? Günah. Ne olacak şimdi? Faysal aldı parasını döndü memleketine. Peşine düşecek bir körpe bulmuştur nasıl olsa. Biz ne yapacağız? Ben ne yapacağım ben? Burada mı kalacağım? Seninle memlekete mi geleceğim? Ha? Ya ne yapacağım ben? Ya önceden Mardin Sıla, İstanbul gurbetti benim için. Şimdi gurbetimi de şaşırdım. Sıla'mı da şaşırdım. Ya sen bana ne yaptın? Sen bana ne yaptın? Ne yaptın?
Güneş! Sen saçını mı kestin? Ay sen okula gitmek için saçını kendin mi kestin? Ay kurban olayım. Vatana millete hayırlı bir insan ol inşallah. Kurban olurum sana ben. Kızlar gurur duyun. Evimizin erkeği.
Ay yakışıklı oğlum.
Dün tanıştığın bir kız için anneni üzüyorsun öyle mi?
Benim ağzımı açtırma anne.
Aman aç ağzını ne olur ha? Çekinme söyle. Baban da böyle yapıyor zaten.
Biz ne yapıyoruz ya? Biz ne yapıyoruz? Ona buna fatura kesmeden önce bir düşün. Bir düşün sen ne yapıyorsun?
Of. Of, belim döküldü vallahi. Ay, orayı kaldır, şurayı indir, burayı sil.
Abla kahve yapıyorum, içeriz değil mi?
İçeriz, içeriz. Aslında evin işi değil de beni ne yoruyor biliyor musun? Bunların kavgaları. Ay insanı sinir ediyorlar anacığım. Demir Efendi susuyor, Yılmaz Bey başlıyor. Ay Sevgi desen zaten hiç susmuyor. Ay makineli tüfek gibi karı.
Dur içme.
Tövbe bismillah, o niye?
Fotoğrafını çekeceğim, internete koyacağım. Zülfiye ablamla beraber yorgunluk kahvesi.
Tamam mı? Bitti mi, içebilir miyim? İç iç. Heh. Bu iyi oldu. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Abla be.
Hı.
Ne düşünüyorum biliyor musun?
Ne?
Para çok olunca da sorun oluyor. Ağız tadıyla yiyemedikten sonra ne hükmü var?
Hiç de öyle değil. Bunlar bulmuş da bunuyorlar. Ha, Demir Bey, bir şey mi istediniz?
Babama soracaktım. Geldi mi gördünüz mü?
Yok.
Tamam, iyi akşamlar.
Size de iyi akşamlar Demir Bey. Hah, adamı kudurtun, delirtin anaoğul. Sonra babam nerede? Esin, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ya bak yaz bir kenara. Yılmaz Bey'in bir oynaşı var.
Tövbe de abla. Günahını almam.
Aha da buraya yazıyorum. Var. E maşallah gücü kuvveti yerinde. Para desen gani. Eve geliyor karı deli, oğlan ondan deli. Böyle kaçıp kaçıp gitmeler falan.
Ne yapsın adam, sokaklara vuruyor kendini.
Sen öyle bil. Hiç öyle değil. Bir erkek evden kaçıp da sokaklara kendini vurdu mu ne olur?
Ne olur?
Sokakta bir dolanır, iki dolanır. Sonra bir açık kapı buldu mu hop içeri süzülüverir. Ya, erkek elden, kadın dilden kısa olacak.
Ay aman abla, alemsin vallahi akşam akşam. Aa, neyse benim çıkmam lazım artık. Son otobüse yetişeceğim.
Bak sabah erken gel. Geç kalma.
Tamam abla, tamam.
Neneme dedim ki, nene, o beni unuttu gitti dedim. Nenem şöyle baktı. Seni unutmak isteseydi, akça yılanın yarısını yanında götürmezdi dedi.
Çek elini. Senin merhametine ihtiyacım yok. Çok önce uzatacaktın o elini bana. Sımsıkı tutacaktın. Eğer zerre kadar seviyorsan beni, bu sevgiyi gösterirken de sadaka verir gibi davranmayacaksın.
Anne. Anne. Anne uyudun mu? Anne ne yaptın sen? Anne! Anne! Anne aç gözlerini! Anne! Anne! Anne duyuyor musun beni? Zülfiye abla! Zülfiye abla koş!
Bismillahirrahmanirrahim.
Anne! Anne aç gözlerini anne! Anne aç gözlerini bana bunu yapma anne! Anne! Zülfiye abla koş!
Ne oldu?
Anne!
Sevgi Hanım! Sevgi Hanım ne yaptın sen?
İlaç kutularını al!
Ne ilacı?
İlaç kutularını al! Kapıyı aç Zülfiye abla daha çabuk. Dayan anne.
Bir şey yap Bilal. Oğlum, oğlum dayan meleğim. Bilal bir şey yap. Bilal neden durdun? Oğlum, oğlum, oğlum!
Hey maşallah benim oğluma ya. Vallahi maşallah. Bundan sonra okula gidecek herkes benim oğlum örnek alacak.
Vallahi ben aldım. Artık sabahlara kadar ders çalışacağım.
Ablası o da seni örnek alacak. Çok çalışacak. Üniversitelere gidecek inşallah. Çok şükür hayal ettiğim her şey oluyor. Daha da olacak. Değil mi Kiraz'ım? Biz sırt sırta verdik mi kimse önümüzde duramaz. Yeter ki siz benim yanımda olun. Ay paşam benim ya. Güneş, yarın bu saçları bir berbere götürelim oğlum. Böyle de çok bir tuhaf oldun ha. <laughs> Ay anasının kuzusu.
Yolu aç, yolu, hasta var. Çabuk ol lan!
Sevgi. Zülfiye Hanım. Allah Allah. Sevgi. Sevgi.
Aa, Güneş dur annem. Dur annem. Koy başını yat. Zümrüt, ört annem üstünü. Ver kitabı bana. Ört, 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 ört.
Allah'ım yardım et bize.
Nefes alıyor mu Zülfiye abla?
Alıyor şükür Demir Bey.
Annem dayan. Çok az kaldı annem. Çok az kaldı. Ne olursun beni affet.
Demir. Efendim anne.
Oteldeki geceden sonra bana mesafeli durmanı, yani durmanızı anlıyorum. Ama en azından Artem Bey gibi arayıp bir hatırımı sorabilirdiniz Yılmaz Bey. Size çok kırıldım gerçekten.
Anne. Otelde bir şeyler yaşadığımıza dair sürekli bir şeyler söylüyorsun. Ama ben inanmıyorum. Ve hiçbir şey hatırlamıyorum.
Siz beni çok yanlış anladınız Yılmaz Bey. Ben size bir şey ima etmeye falan çalışmıyorum. Zaten bu durum ortaya çıkarsa sizden daha çok ben inkar ederim. Bu durumun beni ne kadar kötü bir duruma düşürebileceğini tahmin edebiliyorsunuz herhalde. Tamam, size karşı bir zaafım olduğunu inkar etmiyorum.
Ama yaşandı ve bitti. Bu benim için çok ama çok güzel bir anı olarak kalacak, sadece o kadar. Ben sadece o geceden önce nasıl davranıyorsanız tekrar bana o şekilde davranmanızı istiyorum. Zaten bu sizin için de iyi olacak. Çünkü kadınlar hisseder. Yani Sevgi bana karşı tavır değişikliğinizi fark ederse bu sizin için de iyi olmaz. Saklamaya çalıştığımız her şeyi kendi ellerimizle sunarız.
Bak Hande, bunları konuşacak vaktim yok şu anda.
Rahatsız ettim galiba. İyi geceler.
Sana da.
Umarım burada senin için güzel bir sürpriz büyüyordur Yılmaz. Yarın anlarız.
O kadar kolay değil Hande. O kadar kolay değil. Beni sümüklü bir mendil gibi kenara atamazsın. Sedye getirin çabuk.
Ne oldu?
İlaç içmiş çabuk.
Çabuk arkadaşlar.
Dayan annem. Dikkat et yavaş.
Aman git milletin evinde çalış, kendi evinde çalış. Üf, vallahi bil.
Buyurun Yılmaz Bey.
Esin kusura bakma bu saatte arıyorum ama.
Estağfurullah. Kötü bir şey yok inşallah.
Evde kimse yok. Bir yere mi gittiler?
Allah Allah. Ben evden çıkalı 2 saat oldu. Sevgi Hanım uyuyordu. Demir Bey de evdeydi. Zülfiye abla?
O da yok.
Aradınız mı?
Arıyorum. Herkes telefonunu evde bırakmış. Başlarına bir şey mi geldi acaba?
Aklınıza hemen kötü bir şey getirmeyin.
Tamam peki.
Annem dayan, çok az kaldı annem. Dayan annem.
Doktor bey bunları içmiş.
Ne kadar zaman oldu?
Bilmiyorum ama çok değil.
Bir an önce midesini yıkayalım. Siz dışarıda bekleyin.
Ben de gelsem olmaz mı?
Annem bize emanet evlat, merak etme.
Demir Bey, hadi gelin şöyle biraz oturalım. Hadi.
Benim yüzümden.
Sizin ne suçunuz var Demir Bey? Etmeyin Allah aşkına.
Hepsi benim yüzümden abla. Ona o kadar ağır sözler söyledim ki.
Kendinize bunu yapmayın.
Bir evladın asla, asla söylememesi gereken şeyleri söyledim. Ona bir şey olmaz değil mi Zülfiye abla?
Olmaz tabii. Sevgi Hanım güçlü kadındır. Öyle üç beş ilaca pabuç bırakır mı?